Tekrar hoş geldiniz. Bugün sadece mangal yapmıyoruz. İçgüdülerimize hitap eden bir şey hazırlıyoruz. El yapımı bu varil ızgara ateşin gücünü çeliğe taşıyor. Eğer ekranın karşısında bu sıcaklığı ve kokuyu hissedebiliyorsanız doğru yerdesiniz. Abone ol butonuna basın ve ateşe katılın. Bu sadece başlangıç. Şu manzaraya bakın. Dokunulmamış, vahşi, kusursuz. Böyle bir doğanın filtreye ihtiyacı yok. Yemeğin tadını güzelleştiren, anları gerçek kılan bir yer burası. Ve işte varilimiz. Bu sadece bir hurda metal değil, bugünkü yemeğimizin kalbi. Kaba, sağlam ve yakında ateşle gürleyecek. Ve işte gösterinin yıldızı geliyor, et. Kalın, sulu ve ateşe gitmeden önce tam da doğru şekilde dilimlenmeye hazır. Şu cesur, kalın kesimlere bakın. Her bir santimi lezzet ve ateş vaat ediyor. İzgarada saygı duyulacak türden bir et bu. Şimdi tüm aletleri topluyorum. Varili hazırlama ve ızgarayı ateşe hazır etme zamanı.
Merkezi bir kalemle dikkatlice işaretliyorum. Hassasiyet çok önemli. Şimdi varili ikiye ayırmaya hazırız. Şimdi yarısının yan tarafına kapı gibi bir delik açıyoruz. Bu ateşin nefes almasını ve kömürlere kolayca ulaşmamızı sağlayacak. Bu sürecin tadını çıkarıyor musunuz? Daha fazla sahne arkası ve ateş dolu maceralar için beni Instagram'da takip edin. Şimdi odunları doğrama ve mükemmel ateşi hazırlama zamanı. Bu ateş, ızgaramızın ruhu olacak. Sabit, güçlü ve kükremeye hazır. Derin bir nefes alalım ve doğanın güzelliğini içimize çekelim. Temiz hava, huzurlu anlar ve bizi bekleyen harika bir yemeğin vaadi. Bu arada biz de sarımsakları temizleyip ovuyoruz. Hem ete hem de ateşe nüfuz edecek o cesur, aromatik lezzeti hazırlıyoruz. Tuz ve baharatlar, iyi bir eti unutulmaz bir şeye dönüştüren basit ama temel unsurlardır. Her serpişin önemi büyüktür.
Şimdi taze sebzeleri yıkıyoruz. Patlıcanlar, rengarenk dolmalık biberler ve soğanlar. Hepsi ızgarada canlı bir lezzet katmaya hazır. Hepsini şişlere diziyoruz. Ateşte mükemmel bir şekilde kızarmaları için renkleri ve çıtırlıkları katman katman yerleştiriyoruz. Basit, taze ve yaşam dolu. Ve hazırız. Her şey yerli yerinde ve lezzetler ateşin üzerinde canlanmak üzere. Eğer etin pişerken çıkardığı o cızırtılı sesin keyfini çıkarıyorsanız abone olmayı unutmayın. Daha fazla ateş ve lezzet yolda. Vay canına, şuna bir bakın. Sulu, mükemmel kızarmış ve kesinlikle ağız sulandırıcı. Gerçek ateşin üzerinde yemek yapmak işte tam da budur. Evet, işte o harika bifteklerimiz burada. Şu muhteşem dağ manzarası hakkında biraz konuşalım. Temiz hava, görkemli ormanlar ve tüm pişirme deneyimini gerçekten yücelten bir huzur var.
Eğer etin son sahne olduğunu düşündüyseniz yanıldınız. O sadece ısınmaydı. Asıl gösteri henüz başlamadı. Şimdi eti varil ızgaranın içine asıyor, sebze şişlerini de yanına yerleştiriyoruz. Yavaş ve dumanlı bir mükemmellik için her şey hazır. Ve elbette semaverde su kaynamadan mangal keyfi tamamlanmış sayılmaz. O sessiz ritüel yakında mükemmel bir fincan çayın habercisidir. Yanında reçelli bir fincan çay, ana yemek gelene kadar tadını çıkarmak için en doğru dokunuş. Bu sırada çocuklar top oynuyor, güne neşe ve hareket katan sade bir eğlence. Bu atmosferden keyif alıyor musunuz? Daha fazla sahne arkası anlar ve lezzetli maceralar için beni Instagram'da takip edin.
Peki, elimizde ne var? Emeğimizin karşılığını kontrol etme zamanı. Bakalım ateşimiz ziyafetimize nasıl davranmış. Şimdi sebzelerin kömürleşmiş kabuklarını soyuyoruz. Bu küçük bir adım ama daha yumuşak bir doku ve daha derin bir lezzet ortaya çıkarır. Bu ziyafeti dilimlerken kullandığım aletlerden bahsedeyim. Home and Wild bıçakları sağlamlığıyla öne çıkıyor. Yüksek karbonlu çelikten tam saplı ve jilet gibi keskin. Bu bıçaklarla et kesiminden sebze doğramaya kadar tüm hazırlık süreci benim için daha akıcı ve keyifli hale geliyor. Tüm bu lezzetleri bir araya getiriyorum ve böylece taptaze, rengarenk, lezzet dolu bir salata ortaya çıkıyor. Ve tabii ki eti unutmamak lazım. Sonuçta bu büyük hazırlığın asıl nedeni o değil miydi? Eti kemikten ayırıyorum. Her kesim yumuşacık, dumanlı ve zengin. Tüm o sabrın karşılığını aldığımız an işte bu. Çocuklar futbol oynamayı bitirip tam da ziyafet saatinde içeri koştu. Eğer bu anın sıcaklığını hissedebiliyorsanız abone ol butonuna basın ve daha fazlası için bizimle kalın.
Я хзан хибир. Футбол хуаначу. Не удмышник.
Ha, къугъваз жезва чува? Килиг за чвез вучтин емек чирчинва. Ay maşallah. Hindi yaxşı oynayacaksınız. Daha da güçlü. Öyle değil mi?
Hı.
Ya, o salata kudinzi.
Акьван уьтӀ хьанамши. Къапу ам гьанма.
Зун килигин аялар дадыныз, ha?
Hı.
Oo, əla ki. Süper.
Rus çokta. Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста.